Çok eski zamanlarda yüksek dağların ardındaki ormanda onlarca nehrin suyunun birleştiği akarsuya bir değirmen inşa edilmiş. Değirmenin taşı döndükçe obalara un, yem gibi türlü malzemeler üretilirmiş. Çok güzelmiş bu değirmen. Uzaklardan bakıldığında bile hemen fark edilirmiş. Değirmen böyle yıldız gibi parlar da Alkar durur mu? Kurnaz dostu Mortak'la beraber değirmen taşını alıp götürmüşler. Mortak'ın verdiği akılla elindeki küçük altınları toz haline getirip bir karışım hazırlayıp mağarasındaki eşyaları o karışıma batırıyormuş. Böylece her yer altın oldu zannederek keyiflendikçe keyifleniyormuş. Zavallı insanların unu, hayvanların yemi bitince ahali yerine yeni değirmen taşı koymuş. Alkar onu da çalmış. Tabii değirmen taşları bu arada bir hayli zarar görüyormuş. Bu böyle devam etmiş gitmiş. Alkar'a dur demek için obanın kahramanları yola